Ekip kültürünü sallamamalısınız. Yani ilk 10 kişi, ilk 100 müşteriyi founderlar ismen cep telefonuna kadar bilmek zorunda.
Süper.
Founderlar ilk 100 müşterinin çoluğuna, çocuğuna, kuzenine kadar ne yediğini, ne içtiğini bilmek zorunda. Müşterinize yapışık yaşamalısınız. Yaşamamalı iseniz çökersiniz. Yaşamazsanız çökersiniz.
Güzel.
Ekip içi kültürle alakalı çok ciddi vakit ayırmanız lazım. Artık her şey remote. Biz biraz Türk'üz, böyle dokunalım, sarılalım, kucaklaşalım, şey yapalım modundayız. Artık bu çok kolay değil. O yüzden ekibin kültürünü boşlamayın rica ediyorum. Bir de yani kaynak, dediğim gibi sormaktan utanmayın ya. Yani kaynak istemekten, sormaktan utanmayın. Böyle abicim, belki şunu söyleyeyim. Yatırımcının karşısına ya da herhangi birisinden bir şey isterken abilerim, ablalarım, şimdi bizim çok güzel bir startup'ımız var, ne olur biz, böyle bir şey değil. Yatırımcının karşısına çıkarken onlara bir fırsat verdiğinizin cesaretiyle ve bugün bir olan şeyi yarın ona çıkarttığınızda onların da para kazanacağı bir şey olduğunu unutmayarak, siz bir halı satmıyorsunuz yani kapalı çarşıda.
Süper.
Bir sene sonra, 2 sene sonra, 5 sene sonra çok değerli olacak bir şeyi şu anda daha o kadar büyüyemediğiniz için küçük bir paraya paylaşma derdine gidiyorsunuz. Yatırımcının karşısında Allah aşkına ezilip büzülmeyin. Ama bu demek değil ki yatırımcıya da ha biz çok büyük olacağız, siz anlamadınız bizi göre o kadarlık da yapmayın. Yani hani şeyin sınırını çizmekte fayda yani.
Gerçekten öyle. <chuckles>
Ukalalık yaparak bir yere varamazsınız. Çünkü daha ortada fol yok, yumurta yok.
Aynen.
Ama yine buna rağmen hani dürüstçe, dengeli bir şekilde amacınızı, vizyonunuzu, kafanızdaki planları, bu işin niye bu kadar önemli olduğunu, sizin bu işi yapabilecek iyi bir ekip olduğunuzu doğru düzgün anlatın. Yani ezilip büzülmenize gerek yok. Ama bana e-mail atıp işte bana para vermiyor kimse, siz bana böyle bir şey yok yani. Böyle bir dünya yok.